Ateizm mi? İslam mı? Hadi birlikte inceleyelim. İslam dininin peygamberi Hazreti Muhammed sayısız cariyeye sahipti ve Hazreti Ayşe daha çok küçük yaştayken Muhammed'le evlendirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de ise kadınlar için şiddetten, kocasına itaat etme zorunluluğundan ve mirastan yarım sayıldıkları yazıyor. Anlatıldığı gibi herhangi bir mucize veya geleceğe dair bir ayet yoktur. Ayrımcılık vardır. Sürekli mecaz anlam içeren ayetler ile hak din olduğu düşünülen İslam dini. Ateizm ise özgürlüğü temsil eder. Kanıt ve delil olmadıkça inanma zorunluluğu duymaz. Eşitliği ve hakkı savunur. Dinlere inanmayı kanıt ve delil yetersizliğinden dolayı reddeder. Bilimi öncü olarak kabul eder. Körü körüne inanmak yerine araştırmayı tercih eder. İslam kanıt olmadan hak olduğunu iddia eder fakat ateizm özgürsün, araştır, sorgula ve neyin ne olduğunu gör der. Düşün, sorgula ve özgürleş.